Sayın Adnan Oktar hakkında bir kısım medyanın on sekiz yaşından küçük, özellikle on dört yaş vurgusu yapılarak bu kızları alıkoyduğu ve tacizde bulunduğu iftirası ısrarla vurgulanmaktadır. Fakat ne Sayın Adnan Oktar ne de yanındaki kardeşlerimiz böyle bir suçlamaya meydan verecek her türlü hareketten Kur'an ahlakı çerçevesinde kanuna ve hukuka bağlı kalarak uzak dururlar. Kaldı ki bugüne kadar ne A dokuz kanalında ne de internet canlı yayınlarında böyle bir durumla karşılaşılmamıştır. Gerek yayınlarda gerekse yayın dışı ortamlarda böyle bir durum söz konusu olsaydı, başta bu yaştaki çocukların aileleri şikayetçi olur, kanun ve hukukla gereken yapılırdı. Bu zamana kadar ve bundan sonraki süreçte ne Sayın Adnan Oktar ne de kardeşlerimiz bu ailelerin şikayetiyle karşılaşmamış ve görünen o ki bundan sonrasında da karşılaşılmayacaktır. Bundan da anlaşıldığı gibi on dört yaşındaki kızların alıkonulması ve tacizi gibi bir durum söz konusu değildir. Bu iftira tamamen bir kısım medyanın İngiliz derin devletin yönlendirmesiyle yaptıkları yalan haberlerdir. Sayın Adnan Oktar milli ve manevi değerlerine bağlı, kanuna ve hukuka saygılı bir sevgi insanıdır.